Evet bakın, selamünaleyküm arkadaşlar. Karabaşı bıraktım, koyunların yanına gideceğim. Bıraktığım gibi uçtu. Orada zalimin oğlu var. Ya karayı bıraktım, kara nereye gitti ya? Kara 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 kara. Kara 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 kara. Kara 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 kara. Kara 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 kara. Ya kara var ya, kara beni, kara ya, kara görüyor musunuz ya? Baba direkt o köpeğe gidiyor. Kara gelmiyor abi ya, kara. Beni deli edecek ya şimdiden. Dişilere bu nasıl bir şey ya? Nerede ya karabaş? Geliyor da o gelmiyor ya. Evet arkadaşlar, Kara Efendi gelmedi ya, bu nedir ya? Ben en nefret ettiğim şey ya. Ya yemin ediyorum sırf kara böyle yapıyor diye karayı vereceğim yani. O derece benim canım sıkılıyor bu durumlar. Ya ben seni bıraktığım zaman peşimden geleceksin ya. Ya böyle saçmalık mı olur ya? Ya yemin ediyorum biraz daha böyle zorlarsa ben onu vereceğim. Yani hiç vallahi hiç şey yapmam, vereceğim. Ya ben bir yere gidiyorum, seni bırakıyorum demek ki. Hani seni bırakıyorum ki gideceğim ben, senin gelmen lazım. Yani sen gelmiyorsan demek sen benim işime yaramayacaksın. Yani o derece ben rahatsız oldum şu an. O derece ben şu an rahatsızım yani. Yok ya, ne gelmesi. Evet, zalimin oğlunu merak edenler vardı. Şu an tam onun yanına gidiyoruz. Oradan bizim koyunların yanına gideceğiz bakalım. Gel Karabaş. Gel Karabaş. Onun ismi de Karabaş. <laughs> Duman'ın oğlunun ismi de Karabaş. Onun zalimin oğlu da. İkisinin de ismi Karabaş. Gel Karabaş. O Karabaş, bu Karabaş. Zalo Efendi'nin oğlu, Zalo Efendi'nin. Bizim Karabaş'a bak. Ulan demiyor hiç orada adam var, ben biraz temkinli gideyim. Evet, Karabaşlar karşı karşıya. Zalo'nun oğlu. Al sen Zalo. Zalo. Gel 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 gel. Gel, gel, Tamam gel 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 gel. Tamam tamam Karabaş tamam. Tamam.
Tamam abi.
Gel gel gel. Tamam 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 tamam. Tamam gel gel Karabaş gel. Gel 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 gel. Zavallının oğlu. Yan çiziyor. Eyvallah Seyithan abi, sağ olasın. Nasıl Seyithan abi? Sağ olasın abi. Vallahi bizim koyunların yanına gideceğiz bakalım. Dedim bir sana uğrayayım. Gel. Gel Karabaş gel gel gel. Gel Karabaş, evet kara da geliyor. Ferdi'nin diğer köpekleri de oradan geliyor, bak bak bak. Gel kara gel. Kara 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 kara. Gel Karabaş gel. Bak bak bak, vallahi Karabaş gitti. Bunlar yıkacak ortalığı. Gel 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 Karabaş. Karabaş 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 Karabaş. Kara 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 kara. Bak bak bak. Üç tane orada, bir tane orada, bir tane burada. Bu beşi birleşince tabii ortalığı yıkıyorlar. Gel Karabaş gel. Karabaş Karabaş Karabaş. Of. Karabaş da onları bırakıp gelir mi hiç ya? Dur ben şu aşağılara doğru biraz gideyim. Karabaş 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 Karabaş. Karabaş Karabaş Karabaş. En nefret ettiğim şey ya. Karabaş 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 Karabaş. Şimdi gidersem daha çok giderler. Gel Karabaş gel. Kara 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 kara. Daha kara da oraya geldi, asla gelmezler ya. Karabaş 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 Karabaş. Gel Karabaş gel. Kara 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 kara. Neyse ki döndüler geldiler. Evet arkadaşlar, mecburen döndüm ya. Ben tam koyunlara gideceğim. Telefon açmış, misafir gelmiş, mecbur dönmek zorunda kaldım. Gel Karabaş gel. Karabaş Karabaş. Karabaş da şimdi gidecek. Ferdi'nin mahallesine gidecek ya. Karabaş Karabaş Karabaş. Gel Karabaş. Kara kara kara. Neyse Karabaş gelsin bir.
Bir gidelim bakalım. Hani böyle zamansız olunca sevmiyorum arkadaşlar. Geldiğiniz zaman haber verin. Hani burada bütün izleyicilerime söylüyorum yani. Hani ben belki evde olmayabilirim. Belki başka yerde olabilirim. Hani böyle habersiz olmuyor. Hani hazırlıksız oluyoruz. Mesela ben şu an hani ilçede de olabilirdim ya da tam amcamın yanında da olabilirdim. Bu sefer nasıl dönüp gelecektim? Karabaş, Karabaş, Karabaş. Karabaş da terk etmiyor onları. Hani böyle bazen zor durumda kalıyorum. Hani gelince haber verin. Yani Instagram'dan ulaşın. Ben her zaman söylüyorum hani. Numaram yoksa da Instagram'dan yazın. Biz yarın geleceğiz ya da ertesi gün gel gel ya sen müsait misin değil misin? Ha şimdi Karabaş da gidecek. Çiftliğin altının üstüne getirecekler. Gel Kara gel. Evet arkadaşlar maalesef gezimiz yarıda kaldı. Gidelim bakalım misafirlerimiz kim? Hani önceden haber verirseniz ben de en azından ona göre davranır, bir yere gitmem. Şey yapmam. Ama böyle hazırlıksız olunca hani sıkıntı oluyor. Ben hani şu an dağda da olabilirdi. Bu daha da sıkıntı olurdu. Vallahi Karabaş direkt çiftliğe gidiyor. Kara Efendi, sen son anda döndün yani. Köpekler havlayınca sesi duyup geldi. Yani aşırı kızmıştım Kara'ya. Evet, gidelim bakalım misafirlerimiz kimlermiş.
Evet arkadaşlar. Misafirimizi yolcu ettik. Karabey burada. Bağladım Karabey. <laughs> Gezimiz yarıda kaldı. Yapacak bir şey yok. Hani burada bizim yakın köylerden bir tanesiymiş. Sonra sonra gelmiş. Hani benle daha önce Instagram'dan falan iletişime geçmemiş. Öyle duymuş gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Karabaş. Karabaş. Pony. Pony. Tamam. Gel de bu manyakları bir arada tut. Yani diyorum ya arkadaşlar, buraya gelip görmeniz lazım bunları. Bu psikopatları gelip burada görmeniz lazım. Yani canlı görünce çok farklı oluyor. Tamam. Ya Pani var ya, Pani iyice psikopata bağlamış ya. Tamam tamam Karabaş, Karabaş, tamam Karabaş, Karabaş. Yalnız bakın Karabaş öyle bir duruyor ki, kendini öyle bir pozisyona hazırlıyor ki yemin ediyorum var ya, bunu düşürecek köpek yani zor olacak. Yani bu da adım gibi eminim. Tamam. Pani Efendi de iyice psikopat. Tamam tamam. Gel gel gel. Tamam. Evet arkadaşlar, Hırço için gelmiş. Hırço'yu istiyordu. Hırço. La Hırço, seni verir miyiz? Hırço. Hırço. Ço. Ço. Ço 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 ço. Tabii ona bir yavru sözü verdik. Yavrularımız zehir doğum yapınca bir tane <laughs> vereceğiz. Seni Hırço, seni Hırço, seni Hırço. Hırço'yu duyan geliyor Hırço'yu. Evet arkadaşlar, ben bu psikopat manyağı götüreyim, yoksa bu dönüp dolaşıp paniğe sarıyor. Panzere ulaşmaya çalışıyor. Gel Karabaş. Karabaş. Gel lan gel. Senin manyağın oğlu manyak.
Lan, lan gel. Gel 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 gel. Evet. Karabaş Efendi çimene götürecektik. Oyla karayı çok güzel olacaktı. Hani maalesef yarıda kaldı. Planlarımız olsun. Sağlık olsun. Karabaş'a bak, Karabaş'a bak. Ulan bir köpek babasına bu kadar mı benzer ya? Bakalım zehir duman yavruları nasıl olacak? Onları da dört gözle bekliyoruz. Duman zindana göre biraz daha hırçın. Zehir dumanı. Allah Allah, hayırdır, ben niye böyle şaşırıyorum ya? Zehir zindana göre biraz daha hırçın. Evet, zindan yavruları zehirinkine göre biraz daha büyük olur. Yani illaki olur çünkü zindan zehirden boylu. Ama zehirinkiler, panzerinkiler yani çok fazla hırçın olur diye düşünüyorum. Bakalım. Hep beraber bekleyip göreceğiz değil mi? Karabaş. Hadi görüşürüz Karabaş. Seni manyak psikopat. Hava da güzeldi, şansımıza ya. Şimdi artık çok geç oldu. Amcam artık koyunları yavaş yavaş götürüyor. Daha bu saatten sonra gidemeyiz. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Karabey'i de kafesler ile telin içine koydum, orada kalmış. Gidip onu da bağlayalım.